Şimdi bir kaza, aslında görünmez kaza demeyeceğim, bayağı bir görünür kaza. Batarya değişimi için bir genç telefonu telefoncuya götürüyor, tamirciye götürüyor ve ama yapmaması gereken bir şey yapıyor. Isıtıcının üzerine koyuyor o telefonu. Tabii telefon bomba gibi patlayınca yirmi yaşındaki genç de Allah'tan kazayı ucuz atlatıyor.
Ben de kendi canımı kurtarmak için kaçmaya falan çalıştım.
Cep telefonu bomba gibi patladı, yanmaya başladı. O anı güvenlik kamerası kaydetti.
Ayağımda sadece bir yara vardı, o da pek önemli, mühim bir şey değil zaten. Allah'tan suratıma gelmedi.
Telefonunun bataryası bozulan müşteri tamir ettirmek için Gaziantep'teki bu teknik servise bıraktı. Telefon tamir öncesi ısıtıcının üzerine koyuldu. yirmi yaşındaki Mehmet Ali Kar da o ısınırken başka bir telefonu tamir ediyordu.
Şimdi batarya sökmek için ısıtıcı cihazımız var. Orada da batarya biraz eskimiş ve çok da fazla kaldığı için bir anda bir böyle bir patladı.
Alevler gencin üzerine sıçradı, kendini geriye atarak kazayı ucuz atlattı. Çakma bataryalara karşı da meslektaşlarını uyardı.
Telefonculara söylemek isterim. Çok fazla eski mesela böyle batarya değişecek cihazlar olursa ısıda çok fazla kalmasın.
Telefon şu anda bu durumda.
Vallahi dediğim gibi ucuz atlatmış.